Genelde cildimize peeling yaparken banyo sonrasını tercih etmeliyiz. Buhar verirken de bir enstitüye gidersek de buhar aşamasından sonra cilt yenileniyor, tazeleniyor ve gözenekler açıldığı için peelingi o şekilde yapmamız gerekiyor. Biz de evde yapacağımız, dudağımıza yapacağımız peeling yine banyo sonrasından sonra gözeneklerin canlanması ve açılmasından dolayı peelingi banyo sonrasında yapmamızı tercih ediyoruz. Evet, şimdi dudak peelingi nasıl yapılır onu görelim. Dudak peelingi yaparken dudaklarımızı temizlemeli, dudağa özel temizleme ürünüyle iyicene dairesel hareketlerle siliyoruz. Herhangi bir likit, ruj kalmaması gerekiyor dudaklarımızda. Temizleme aşaması bittikten sonra peeling yapacağız. Yine bu dudağa özel bir ürünle, bitkisel bir ürünle peeling yapma işlemi. Peelingimizde yine parmaklarımızın yardımıyla dıştan içe, içten dışa dairesel hareketlerle iyicene yediriyoruz. Herhangi bir zararı yok. Dudaklara herhangi bir şekilde farklı maddeler içermediği için de işte bazı kişiler korkarlar, yara çıkarır mı, bir enfeksiyona sebep olur mu diye. Tamamen doğal. Dışlarına ve sinir uçları dudağın alt kısmı ve üst kısmı olduğu için her bir yere yedirerek kalıntıları alıyoruz. Çünkü dudaklarımızın kenarlarına çerçeve olarak da kalem sürdüğümüz için bu kalemler çok fazla yağ da içerebiliyor ve kalıntılar dudak kenarlarında daha fazla oluyor ve sivilceler olabiliyor. Evet, dudaklarımızı temizledik. Peeling 1-2 saniyelik bir işlemdir. Temizlemiş olduğumuz dudağımıza daha sonra da nemlendirici özel dudak bakım kremini sürüyoruz. Evet, şu anda özel nemlendiricili dudak bakım kremini çevresine, çerçevelerine her bir yere sürüyoruz. Ve güne dudaklarımız hazır bir şekilde rujumuzu, kalemimizi hemen üstüne sürebiliriz. Peeling yaptık, nemlendirdik. Daha sonra kalem çekerek likit rujumuzu da sürdük. Güne ışıltılı bir dudakla hazırız artık. Sağlıklı dudaklara kavuşabilmek için sadece 1-2 dakikanızı ayırmanız yeterli.